Şehre kazandırılacak yeni stadyumun ihalesinde geri sayım başladı. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, yüz yirmi dönümlük alan içerisinde stadyum, olimpik yüzme havuzu, sosyal tesisler, bireysel spor sahaları ve sosyal donatıları fazla olan bir spor kompleksi kazandırıyoruz dedi.
Şehrimizde iki tane stadyumumuz var. Tabii ki stadyumumuzun da teknik şartları, efendim depremsellik standartları gibi nedenlerden dolayı biliyorsunuz futbol müsabakalar oynanamıyor. Burada Genç Spor Bakanlığımızla bir dönüşüm gerçekleştiriyoruz. Hemen şurada şehrimiz içerisinde kalan on iki Şubat stadyumumuzu dönüştürüyoruz. Yeni stadyumumuzu da bildiğiniz gibi Hanefi Mahçiçek stadyumunda yapıyoruz. Bunun için projemizi hazırladık. Genç Spor Bakanlığımız tarafından da izin verildi. dokuz Kasım'da ihalesi gerçekleşecek. İnşallah iyi bir yüklenici bunu alacağını düşünüyoruz ve inşallah stadyumumuzu da şehrimize kazandırmış olacağız. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi bu stadyum bir futbol stadyumu yanında bir spor külliyesi şekliyle olacak. Hem olimpik yüzme havuzu, hem kapalı spor salonu, hem de bireysel spor salonları, aynı zamanda Genç Spor İl Müdürlüğü ve futbolcularımızın sosyal tesislerinin yer alacağı yaklaşık yüz yirmi dönümlük bir alanda bunu gerçekleştirmiş olacağız ve şehrimizin de böylece spor ve stadyum sorununu, e, altyapı sorununu en az yüz yıllıkta halletmiş olacağız diyorum.
Konuşmasının devamında Başkan Güngör, İstiklalspor'un ligdeki durumuna da değindi.
Takım gayet iyi gidiyor. Tabii şu ana kadar beş maç gerçekleştirdi. Namağlup şampiyon. Ama biraz daha görmek lazım. En azından takımların yarısıyla oynadığında belki daha net bir e, fotoğraf ortaya çıkacak ama takımımız gerçekten çok büyük bir ümit veriyor. Bu seneki hedefimiz üçüncü lige çıkmak ve daha sonraki yıllarda birer bir ligleri aşıp e, Süper Lig'e çıkmak. İnşallah Kahramanmaraş'ımızdaki bir futbol takımımızın Süper Lig'e kadar çıkmasını biz amaç edindik. Bunu övmeden istiyoruz, destekliyoruz. İnşallah böyle giderse de bu seneki üçüncü lig hedefimize inşallah ulaşacağımızı düşünüyoruz. Takım iyi, seyircinin desteği çok iyi. Biz aynen öyle. Biz bizim futbol takımlarımızın şehir takımı olmasını önemsiyoruz ve bunun da şehrin sahiplenmesi ve geleceğe dönük yapılacak çalışmalara da çok büyük destek olduğunu görüyoruz.